ALEVCAN geldi, yakar ortalığı, küllerle yazar kendi yazgısını. Kim durabilir onun karşısında, yanar her yer durmaz alev altında. Yanar mı dünya yansın, ALEVCAN geldiyse yaksın. Geceye düşer adım adım gölgesi, ateş değil bu karizmanın sesi. Mavi saçları önde karizması yakıyor, göz göze gelen bir daha bakamıyor. Gittiği her yere alev saçar, konuşmaz bile bakışı yeter. Adalet için yürür bu yollar, ALEVCAN geldi mi zaman donar. Yıldızlar gibi parlarım gecede tek, gökyüzü bile kıskanır bu renk. Sözleri susturur, gözleri yakar, kendi hikayesini ateş yazar. ALEVCAN geldi, yakar ortalığı, küllerle yazar kendi yazgısını. Kim durabilir onun karşısında, yanar her yer durmaz alev altında. Ha. Yanar mı dünya yansın, ALEVCAN geldiyse yaksın. Gökyüzü titrer adımı duysa, karanlığı deler bir bakışıyla. O bir efsane, düşmanına bela, ama içi temiz, adalet onunla. Mavi saçları önde, bakışları net, geçtiği yer yanar bırakır iz ve tehdit. Gittiği her yere alev saçar, yıldızlar bile ondan korkar kaçar. Yıldızlar gibi parlarım, gece bana bakar, karanlıklar bile benden ışık alır. Bu sadece alev değil, bu bir tarz. ALEVCAN sahnede herkes hazır. ALEVCAN geldi, yakar ortalığı, küllerle yazar kendi yazgısını. Kim durabilir onun karşısında, yanar her yer durmaz alev altında. Yanar mı dünya yansın, ALEVCAN geldiyse yaksın.